Merhaba. Fenerbahçe gerçekten de tarihi bir kavşakta. Bir tarafta mevcut başkan Ali Koç ve onun temsil ettiği devamlılık var. Diğer tarafta ise Sadettin Saran'ın ateşlediği radikal bir değişim rüzgarı. Gelin bu kritik seçimin şifrelerini hep birlikte çözelim. Peki bu seçimi bu kadar önemli kılan ne? Yani neden bir mihenk taşı diyoruz? Çünkü bu sandıktan sadece bir başkan çıkmayacak. Hayır. Fenerbahçe'nin belki de önümüzdeki on yıllık rotası, kimliği, vizyonu, işte bunların hepsi bu seçimle belirlenecek. Şimdi seçimin ne kadar büyük olduğunu, ne kadar ciddi olduğunu anlamak için gelin önce rakamlara bakalım. Çünkü rakamlar yalan söylemez, değil mi? Tam kırk dokuz bin iki yüz altmış sekiz kişi. Yani düşünsenize, bu neredeyse orta ölçekli bir şehrin nüfusu demek. Ve bu kadar insan Fenerbahçe'nin geleceğine yön vermek için oy kullanma hakkına sahip. İnanılmaz bir rakam. Ve olay sadece oy kullanma hakkı olanların sayısıyla da bitmiyor. Asıl mesele sandığa gitmesi beklenen kitle. Bütün öngörüler son seçimi fersah fersah aşan bir katılım olacağını gösteriyor. Bu rakamlar bize tek bir şey söylüyor. Fenerbahçe kongre üyeleri artık kenarda beklemek istemiyor. Bir mesajları var ve bu mesajı sandıkta çok güçlü bir şekilde verecekler. Peki, tamam, katılım rekoru kırılacak gibi görünüyor ama adayların masadaki kozları ne? Gelin önce mevcut başkan Ali Koç'un seçmene ne sunduğuna, hangi kartlarla oynadığına bir bakalım. Ali Koç'un mesajı çok net, çok berrak. İstikrar ve devamlılık. Diyor ki, ben bu kulübün mali yapısını, borçlarını, her şeyini biliyorum, organizasyona hakimim, başladığımız işler var, bunları yarıda bırakmayalım. Yani aslında bir nevi maceraya atılmaya gerek yok, bildiğimiz yoldan güvenle gidelim mesajı veriyor. Ama işte madalyonun bir de öbür yüzü var, değil mi? Bütün bu istikrar, devamlılık söylemlerinin çarptığı kocaman bir duvar var. Yıllardır ama yıllardır gelmeyen o şampiyonluk ve bunun yarattığı o tarif edilemez baskı. Artık üyelerin sabrı tükendi desek yeridir. Ve işte tam da bu sabırsızlık, bu şampiyonluk hasreti diğer adayın yani Sadettin Saran'ın en büyük kozu haline geliyor. O istikrarın karşısına bambaşka bir kartla çıkıyor, köklü bir değişim vaadiyle. Saran'ın hedef kitlesi belli. Sportif başarısızlıktan artık yorulmuş, bıkmış üyeler. Vaatleri de buna yönelik. Yönetime taze kan getireceğini, teknik kadro konusunda daha hızlı, daha cesur kararlar alacağını, taraftarla çok daha açık, çok daha şeffaf bir iletişim kuracağını söylüyor. Onun mesajı şu: daha fazla beklemeye tahammülümüz yok, hemen şimdi derhal harekete geçmeliyiz. Ve işte bu söz belki de tüm kampanyasını tek bir cümlede özetliyor. üç yıl içinde şampiyon olamazsak istifa ederim. Bu inanılmaz bir taahhüt. Ortaya çok büyük bir iddia koyuyor ve bunun bedelini de peşinen söylüyor. Üyelere verilmiş çok net, çok güçlü bir söz bu.
Kısacası Fenerbahçe Kongre üyesinin önünde çok net iki felsefe var. Bir yanda Ali Koç'un temsil ettiği tecrübe ve devamlılık, diğer yanda ise Sadettin Saran'ın bayraktarlığını yaptığı inovasyon ve radikal değişim. Seçim bu iki vizyon arasında yapılacak. Peki adayların pozisyonları bu kadar netken işin içine başka hangi faktörler giriyor? Bu seçimin kaderini, bu dengeleri ne değiştirebilir? Gelin biraz da bunlara bakalım. Bu faktörler arasında belki de en çok konuşulan, kulislerde en çok fısıldanan iddia, hani şu bazı üyelere oy kullanmaları için para ödendiği söylentisi. Peki bu iddiaların altında ne var? Gerçeklik payı nedir? Şunu net olarak söylemek lazım. Bu konuda elimizdeki kaynaklara göre ortada somut, kanıtlanmış hiçbir şey yok. Hiçbir delil yok. Bu yüzden de bu iddiaların gerçeği yansıtmaktan çok seçime yönelik bir propaganda malzemesi olarak kullanıldığı düşünülüyor. Peki zafere giden yol hangi duraklardan geçiyor? Şöyle bir bakalım. Birincisi sahadaki varlık, yani organizasyon gücü. İşte burada mevcut başkan olmanın getirdiği bir avantajla Ali Koç bir adım önde görünüyor. İkincisi seçmen motivasyonu. Burada da değişim isteyenlerin ateşi, heyecanı daha yüksek. Bu da Sadettin Saran'a bir avantaj sağlıyor. Ama üçüncü ve belki de en önemli faktör ne? Son dakika iletişimi. O son düzlükte verilecek mesajlar, yapılacak hamleler. İşte kazananı tam olarak bu belirleyebilir.
İşte bu tabloya güç dengesi diyebiliriz aslında. Nedir bu? Bir tarafta mevcut yönetimin elindeki kaynaklar, imkanlar, yerleşik düzen. Diğer tarafta ise meydan okuyan adayın yarattığı o değişim rüzgarı, o motivasyon dalgası. Seçim aslında bu iki gücün kıyasıya mücadelesi demek. Peki, diyelim ki o gün geldi, sandıklar açıldı ve oylar sayıldı. Fenerbahçe'yi ne bekliyor? Gelin iki olası gelecek senaryosuna da bir göz atalım.
Eğer sandıktan Ali Koç çıkarsa muhtemelen mevcut mali ve sportif projeler devam edecek. Yani bir devamlılık göreceğiz ama o şampiyonluk baskısı eskisinden çok daha ağır, çok daha hissedilir olacak. Eğer kazanan Sadettin Saran olursa işte o zaman bambaşka bir sayfa açılacak. Muhtemelen çok hızlı transferler, yönetimde ve teknik kadroda radikal kararlar göreceğiz. Daha agresif, daha atak bir Fenerbahçe. Ama tabii bunun getireceği potansiyel finansal riskleri de unutmamak lazım.
Sonuç olarak bu analizden çıkarmamız gereken tek ve en önemli şey şu. Fenerbahçe Kongre üyesi artık sadece laf duymak, sadece vaat dinlemek istemiyor. Eylem görmek istiyor, sonuç görmek istiyor. Bu yüzden kim kazanırsa kazansın bu seçim bir devrin sonu ve sözün bittiği yerin başlangıcı olacak. Sandıktan çıkacak olan kişi sadece bir başkan olmayacak. Fenerbahçe'nin gelecekteki ruhunu, karakterini de belirleyecek.